İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayları seçim çalışmalarına devam ediyor. İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayı Avukat Doktor İrfan Sönmez seçim çalışmalarını sürdürmeye devam ediyor.
Elazığ'ın acil ve en önemli ihtiyacı olan Yüksel çok değerli sanayi sitesi.
Sana istersen tabii tabii. Tabii tabii aynen öyledir.
Tamam. Tamam.
Yani biz
Biliyoruz abi.
İYİ Parti Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Avukat İrfan Sönmez ilk olarak Cem Kültür Vakfı'nı ziyaret etti. Seçim çalışmaları kapsamında ziyaretlerine devam eden İYİ Parti Milletvekili adayı Sönmez, sanayi sitesi esnaflarıyla bir araya gelerek esnafların sıkıntılarını dinledi.
Günümüz arasında sağlığımız yerinde ne olacak?
Sizi telefonunuzdan bekledik.
Gerisi olur inşallah. Yok, önemli değil. Ne demek abim benim? Ne demek abi?
Desteklerinizi bekliyoruz.
Nasip olur inşallah.
Uygun görüyorsanız nasıl?
Ee, biz
İYİ Parti Elazığ Milletvekili adayı İrfan Sönmez ziyaretlerine Elazığ Çemişgezekliler Derneği'ni ziyaretle devam etti. Dernek başkanı ve üyeleriyle bir araya gelen Sönmez istişarelerde bulundu. Ziyaretlerinin ardından açıklamalarda bulunan İYİ Parti Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı İrfan Sönmez, inanç, düşünce, ekonomi, sağlık gibi toplumsal yaşamın temel taşlarını oluşturan birçok konuda özgürlüğün seçileceği bir seçim olacaktır. İnançlar artık tartışma konusu olmamalıdır. Elazığ kadim şehir tarihindeki o eski medeniyet birikimini kullanır da Elazığ'ın bu makus tarihini kırar inşallah dedi. İYİ Parti Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Avukat İrfan Sönmez, otuz yıldır yaşadığı Elazığ'a hizmet etmek maksadıyla milletvekili adayı olduğunu söyledi.
Bugün otuz yıldır yaşadığım sevgili Elazığ'a hizmet etmek maksadıyla milletvekili adayı oldum. Elazığ'ın sorunlarını, problemlerini, vatandaşımızın şikayetlerini ve ihtiyaçlarını biliyorum. Susan bir milletvekili olmayacağım. Elazığ'ın her problemlerinde en önde koşan, halkımızın, vatandaşlarımızın problemlerinin çözümü için gayret sarf eden bir milletvekili olacağım. on dört Mayıs'ta değerli hemşerilerimin desteğini bekler, bu vesileyle selam ve saygılarımı sunarım.
İYİ Parti Elazığ beşinci sıra Milletvekili adayı Nahit Baykara seçim çalışmalarına devam ediyor.
Dolayısıyla daha burada kimin ne yaptığı bir azimetgil zaten o konuda kesinler.
İYİ Parti Elazığ beşinci sıra Milletvekili adayı Nahit Baykara seçim çalışmaları kapsamında Haraba Cami Köyü, Koparuşağı Köyü, Şahaplı Köyü, Mesti Köyü ve Kel Mahmut Köyü'nde vatandaşları ziyaret etti.
Sen iyisin, ne var ne yok? İyidir vallahi, böyle dedik ki köyleri gezek.
Ziyaretlerinin ardından açıklamalarda bulunan Nahit Baykara, köylülerin sıkıntılarını bildiklerini ve milletvekili seçildiğinde yanlarında olacağını söyledi.
Merkez köylerimizi başta e, Keluş, şey, Kopar Uşağı, Gül Mahmut, ondan sonra Çalolar, Mesti, ondan sonra Selli, e, yaklaşık beş altı köyü bugün ziyaret ettik köylülerimizi. Şunu gördük, köylülerimizin durumu vahim. yirmi bir yıllık AK Parti iktidarında maalesef AK Parti köylülerimizi tamamen ihmal etmiş, kenara itmiş. Hiçbir yardım, hiçbir altyapısı tamamen e, sorunlu olan köylerimize yardımda bulunmamış. Köylülerimiz ektiğini biçemiyor. Çünkü girdilerin pahalılığı, bilhassa gübre, su, daha çok suyu genellikle e, kendileri sondaj vurdukları için elektrik fiyatları ne kadar pahalı olduğunu herkesin malumu. O yüzden köylü ekemiyor. Ekse de karşılığını alamıyor, ektiğinin karşılığını alamıyor. O yüzden köylülerin yirmi bir yıldır AK Parti tarafından mağduriyeti malum herkes tarafından biliniyor. Zaten yirmi bir yıldır ben şunu gördüm, yaklaşık on gündür, on beş gündür Elazığ'da dolaşıyor seçim çalışmalarını. Maalesef AK Parti yirmi bir yıldır Elazığ'a ne vermiş ben onu bir türlü görmedim. Bir şey verdiğini görmedim. Bu kadar e, yani depremde mağdur olan insanlarımız, köylülerimizi tamamen mağdur etmişler. Evleri henüz tamamlanmamış. Çoğu insanlarımız çadırda yaşıyor. Onun için ben bu seçimde köylülerimizin AK Parti'ye olan e, desteklerini tamamen İYİ Parti'ye destek vereceklerine inandığım için AK Parti'deki desteklerini çekmişler. Bunun aleni gördük ortada her şeyi. Allah'ın izniyle İYİ Parti iktidarında biz köylülerimize her türlü desteği vereceğiz.